Mehmet, doktora söyle. Doktorla Mehmet bir eşidi, Serhat'la da ben bir eşidik. Hey.
Evet.
İlla etmişler okey oynayacağız. Ulan uşaqlar hele dinleyin dinleyin, herkes dinlesin. Gündüzün o Mehmet'le doktor benden alay edirler.
Evet.
Akşam göreceksen sen Teyo emmi. Değil mi?
Evet.
Seni yeneceğiz, elə Erzurum'a postalayacağız.
Of.
Dedim akşam ola hayırlı ola. Akşam oldu usta. Bir ona, bir ona, bir ona, bir ona.
Planlar alt üst oldu.
Ola arkadaş yendik bunları ya. Ula döndüm doktor yok. Elə eve gitmiş ki ya alasmaladık diye.
Arkasına bakmadı.
Ya efendime söyleyeyim hakkınızı helal edin. Öyle gitti korktuk bir şey mi oldu da?
Evet.
Gidiş o gidiş ertesi gün de Adana'ya gitmiş. Oradan İstanbul'a. Hele daha gidilmiş doktor. <laughs> Avrupa'ya kaçacak herhalde. <laughs> Mehmet tek kaldı işte. Nasıl Mehmet? <laughs>
Valla Esadaş dinleme.